Herkese selamlar arkadaşlar. Normalde saç ütüsü ya da saç düzleştirici var. Ama sakal için de yapmışlar bunu. Bunu ben Amazon'dan aldım. Benim gibi kıvırcık sakallı olan arkadaşlara mutlaka tavsiye ederim yani. Markası Anlan. Anlan yani Türkçe hiç uyum sağlamıyor, dilimize uymuyor. Yani değişik bir marka. Tanınmış bir marka değil. Bu şekilde kademelere ayarlıyorsunuz. Sonra ısıtıyor. Çok hızlı bir şekilde ısınıyor yani. Sonra taramaya başlıyorsunuz. Yani sakalı gerçekten baya baya düzeltiyor. Herkese tavsiye ederim. Satın almak isteyenler için aşağıya link atacağım. Oraya tıklayarak satın alabilirsiniz. Dediğim gibi Amazon'dan satın alıyorsunuz bunu. Bilmiyorum yani. Kaliteli, baya baya kaliteli. Fiyatı da pahalı değil. Şu anda Black Friday var. Onun için indirimde. Kaçırmayın derim. Mutlaka satın alın. Göreceksiniz ki gerçekten memnun kalacaksınız yani. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.